Evet arkadaşlar. Bugün oynayacağız ama önce bir kapıyı kapatalım. Heh, ses gelmesin diye. Tamam. Ah. Burada hadi başlayalım. Puf. Ne oldu lan? Dırın dırın dırın. Dırın. Dududun. İh. Lan oğlum. Allahu Ekber. What? Hayır. Yardım çağıracağım lan. Neredeyse hiç az. Aa, düşmedi daha. No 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 no. Lan hadi nişanını al ve vur. Yardım çağıracağım. Oh, hemen kendime bariyer yapmalıyım. Aa, düştüm neyse. Hadi geri kalktım. Yardım ta çağıracağım. Hemen yardım çağırıyorum. Hemen yardım çağırıyorum. Ha, yardımlar geldi. Tamam. Anam düştü. Kalkayım ben. Sen de düşme. Oh, duvarı yıkabilirsin. Hayır ben. Aa, dön. Dırıdın, dırıdın, dırıdın. Tamam tamam tamam. Ben şurada duruyorum. Ben kendime sığınak yapıyorum. Hadi bay bay. Hmm. Burada sizin sanırım bir şeyin kalmayacak ama. Lan o bize lazımdı. Bana hiç vuramaz. Anam. Bana hiç vuramazsınız. Ben burada yatıyorum valla. Lan oğlum oraya hiç vuramayacağız. Hmm. Aa, düştüm. Hmm.
Hayır, vurma vurma. Lan. Heh, görürsün sen de. Durun, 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 durun. Bak bana vur, bak bana vur. Beni öldürmeyin üç bin. Yaşasın. Şunu alayım da şunu silahla kullanayım. Oh, ne yaptığını sanıyorsun sen? Hmm. Görürsün sen. Ne görecekmişim lan, görüyorum işte. Bu da mı, bu da mı, bu da mı, bu da mı? Hayır. Hmm. Ona vurursan bekle. Hem bu hem de bunu silahlarını kullanıp seni öldürdüm. Haha, düşmedim. Hmm. Hemen sağlamlaştırıyorum. Eğer bunu vurabilirsen, buna vuramazsan sen. Hayır. Vuramadım. Hayır, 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 hayır. Oo, düştüm. Hmm. Ah.
Uh. Aha, görüşürüz de görüşecekmiş. Lan görüşüyoruz işte. Hmm. Hmm. Görürsün lan sen. Görüyorum ya, kör müyüm ben? Ee, elime hemen bıçak alayım. Hmm. Özür dilerim. Arkasında bir şey yok. Aha yes yedim. Kalkabilirsiniz. Ana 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 ana. Ana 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 ana. Ana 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 ana. Kale kaldı sadece. Hmm. Sadece kale kaldı. Kaleyi boş verin. Ben varım. Arkadaş olalım mı? Hmm, tamam olur. Birleşik olduk. Herkes kalksın ayağa. Tamam. Hemen kalkıyoruz. Aa. Ya. Lan hiçbiri ölmemiş bunlardan. Zaten onlar boyaydı. Ne? Şaka şaka silah. Ah. Birisini bile vurursan öldürsün diyecektim. Şılıklı oldu gerçekten. Hemen cesetini ne hemen koldu. Hemen dolabın yanına atalım. Çok. Ayakta kalanlar eğlenecekti. Bir, bir, bir saat işte var. Bir.
Sizi de yerim bak. Abone olun. Yoksa sizi öldürürüm. Sizi devinize gelirim ve sizi... Lan bu niye kapattı? Çum. Aa.